Üç yüz Spartalı kuşum, böyle yarı çıplak, terli terli, aygır gibi ortalıklarda dolaşıyorsunuz, olmaz, üşütüyorsunuz. Size yeni üniforma diktirdim.
Hayda. Ee, komutanım bir husus arz edebilir miyim?
Söyle çabuk kuşum.
Ee, şimdi tabii biz de üç yüz Spartalı olarak e, testosteron ve adrenalin dolu adamlarız. Yani böyle vahşi kaslı falan görünmemiz lazım komutanım.
Ee, sizdeki bu aygır cazibesini ben de seviyorum. Ama olmaz kuşum, asker dediğin üniformalı olur. Size elbise diktirdim. Haydi giyinin.
Abi bunlar ne ya?
Ne bileyim ben devrem ya. Şuna bak, resmen abiye lan bu elbiseler.
Ama abi üniformaya bak. Strapless bu.
Ya bundan sonra adımız üç yüz Spartalı değil üç yüz kunek olacak ha. Tarihe böyle geçeceğiz. Yemin ediyorum bana koyan bu ya.
Ben giymem bunu.
Oğlum üç yüz Spartalı'nın S S kuralını bilmiyor musun sen?
Yok abi.
Ya seve seve ya s- e, o yüzden komutan giy diyorsa giyeceksin.
Ay bakayım. Ay çok hoş. Çok yaşı, ay çok yakıştı, dilim tutuldu, inanmıyorum. İberseksüel oldunuz resmen.
E, komutanım bir yerde hata yapıyoruz gibi geliyor bana ya.
Neden çavuş kuşum?
Ya komutanım yani düşmanın bizi çekici değil korkutucu bulması gerekmiyor mu ya?
Evet kuşum.
E çok özür dilerim de bu kıyafetler içinde düşman bizden nasıl korkacak komutanım, korkmaz ki.
Evet. Yatırıp ister. Vallahi. Hani bak. Kosa Madrid gibiyiz.
Komutanım, komutanım.
Ne var haberci kuşum?
Komutanım, İranlılar Sparta topraklarına girdi. Bu tarafa doğru geliyorlar. Kudurmuş gibiler.
Ay gidip karşılayalım, ayıp olmasın.
Oho, bitmiş abi bu Sparta.
Abi büyük s**. Vallahi bak.
üç yüz Spartalı abiye strapless elbiseleriyle savaş meydanına giderler. İki ordu heyecanla düello yapacak olan komutanlarını izlemek üzere toplanırlar.
Abi o Persim komutan var ya. İlk yarı berabere. İkinci yarı galibiyet. Yaz bir yere.
Oğlum sen nasıl bir üç yüz Spartalısın ya? İnsan komutanının aleyhine iddia oynar mı ya?
E, e, Fener maçında Beşiktaş'a oynadım. Yattım ya.
E Beşiktaş derbi kazanamaz ki abi. Onlarda o tecrübe yok.
Bu biric var ya. Bir yarısın Türkiye. O zaman gör.
Kardeşim tavuk mu bu ya? Folluğa alırsın diye bekliyorsun. Allah Allah. O sırada iki komutan karşı karşıya gelirler.
Sen misin üç yüz Spartalı'nın efsane komutanı?
Her türlü benim kuşum.
Kuşum mu? Kuşum dedi ya. <laughs>
Kuşum biz elma demeyi de biliriz, alma demeyi de biliriz. Hı?
Sen adam olsan Spartalı olmazdın bir kere.
Bana bak, atarlı mahallenin giderli çocuğuyum, dikkatli konuş.
Senin yaptığın gider anca hoşuma gider.
Bana bak, bizde geri vites yok. İcabında ileriden U çeker öyle döneriz.
Sparta'dan adam çıkmaz zaten.
Kimine göre adam, kimine göre yalanız. Rahat olun siz, biz adamına göre adamız.
Uzatma, çek kılıcını.
Kılıca gerek yok, aa kuşa bak.
Hani nerede?
Burada.
Ne yaptı gördün mü?
Abi kuş numarası çıktı.
Alttan da tekmeyi koydu Pers diye. Vay be komutana bak ya.
Oğlum herif var ya tek başına duruyor. Hepsini duruyor.
İlla delireyim mi lan? İlla çıldırayım mı?
O gün üç yüz Spartalı koca Pers ordusunun komutanlarını tek başına dağıttığını gördüler. Hepsi şok oldu. Savaş bitti, Pers ordusu dağıldı. Ya komutanım hiç benzemiyorsun ama sen çok baba yiğit adammışsın ya.
Komutanım adamın son iki harfisi. Vallahi bak.
Peh, şeklime aldanmayın kuşum. Çeşidim olursunuz.
<laughs>
Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Kuşum Aydın. Aragaz Production iftiharla sundu. üç yüz Spartalı.